Merhaba. Değerli iş ortaklarımızın XSIGHTS Araştırma ve Danışmanlık olarak bizimle beraber yürütmüş oldukları başarı projeleri ve çalışma deneyimlerini anlattıkları XSIGHTS ile Başarıdan Yansıyanlar video serimize hoş geldiniz. Bugün Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü ile beraber yürüttüğümüz etki analizi projesinin ardından değerli iş ortağımızın deneyimlerini ve proje sürecine dair düşüncelerini dinleyeceğiz. Bu röportaj sayesinde hem sürecin hem de sonuçların etkisini daha yakından görme şansımız olacak. Sayın Fatih Bayrak, Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nde izleme ve değerlendirme uzmanı pozisyonunda bu önemli projeyi yürüten ekibin başındaydı. Katıldığınız için teşekkürler Fatih Bey. Şimdi sözü XSIGHTS Sosyal Bilimler Enstitüsü Müdürümüz Sayın Serap Koydemir'e bırakmak istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Buyurun Serap Hanım.
Çok teşekkür ediyorum Gökçe Hanım. Fatih Bey, yeniden merhabalar. Tekrar hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Ee, sizi tabii uzun süredir tanıyoruz aslında. Projemizden sonra da e, iletişimde kaldık. Ne mutlu bizlere. Ee, bu e, güzel projede de zaman ayırdınız bize. Onun için de tekrar teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi ufak hani birkaç tane böyle sorumuz var. Bu projeyi bizimle olan tecrübenizi, deneyiminizi aktarabilmeniz adına. İlk olarak ben izninizle e, şunu sormak istiyorum. Kadın Kooperatifleri Destek Programı'nı bize biraz anlatabilir misiniz? Biz bu programın size etki analizini yürüttük. Ee, bizimle olan deneyiminize başlamadan önce aslında bu program neleri kapsıyordu, neler yaptınız, ee, bu programın hedefi neydi? Biraz bunları sizden dinlemek isteriz.
Tabii ki. Ee, Kadın Kooperatifleri Destek Programı F A O'nun Avrupa Birliği finansmanıyla iki bin on dokuz yirmi dört yılları arasında uyguladığı geçim kaynakları yoluyla dayanıklılığın artırılması projesi kapsamında yürütülen çok boyutlu bir müdahaleydi. Ee, bu programın temel, <clears throat> temel amacı tarımsal üretim yapan kadınların sosyal ve ekonomik yönden güçlenmelerine katkıda bulunmak, e, kadın liderliğindeki kooperatifler aracılığıyla bunların üretimden yönetime kadar, e, farklı alanlarda etkin rol almalarını sağlamaktı esasında. Türkiye genelinde on iki ilde, e, seçilen on üç kadın, e, kooperatifine teknik eğitim, e, ekipman destekleri, iş geliştirme faaliyetleri ve e-ticaret olanakları sağlandı. Program özellikle, e, sosyal ve ekonomik alanlarda dönüşüm yaratmayı hedeflemişti. Sosyal açıdan kadınların kamusal alanda daha görünür hale gelmeleri, kamu kurumlarıyla doğrudan iletişim kurabilmeleri ve kendi toplu-, topluluklarında, e, karar verici pozisyonlara gelmeleri programın ana amaçlarından bir tanesiydi. Ekonomik düzeyde ise kadınların kendi üretimlerinden gelir elde etmeleri, bu geliri kullanarak hane içinde söz sahibi olmaları ve bağımsızlık duygusunu e, geliştirmeleri ve güçlendirmeleri bu e, programın temel hedeflerindendi. Ayrıca e, program kapsamında e-ticaret üzerinden satış, ürün geliştirme ve pazarlama gibi alanlarda e, kapasite artışı sağlanarak kooperatiflerin sürdürülebilir bir yapıya kavuş, kavuşmaları amaçlanmıştı. Doğrudan finansal kazançtan çok bu yapıların e, ekonomik hayatta kalıcılığına odaklanan e, bir model benimsendi. E, dolayısıyla e, sürdürülebilir bir yapı çerçevesinde kadınları güçlendirmek bu programın temel amacıydı.
Hı hı. Çok teşekkürler bu e, güzel özet için Fatih Bey. E, şimdi bu güzel projede e, bahsettiğim gibi yürüttüğümüz XSIGHTS olarak etki analizinde size bir takım e, çıktılar sunduk. E, siz bu çıktıları nasıl kullandınız? E, biraz bunları dinlemek isteriz. E, bu çıktılarda proje paydaşlarının en çok dikkatini çeken bulgular hangileriydi? Bize biraz bunları anlatabilir misiniz?
Tabii ki e, XSIGHTS tarafından yürütülen bu değerlendirme çalışması F A O'nun e, bu projesi kapsamında uygulanan e, de, kadın kooperatifleri destek programının çok boyutlu etkilerini anlamamıza bize bizim için ciddi katkılar sağladı. Araştırma sadece nicel çıktılarla değil, derinlemesine nitel verilerle de desteklendi ve kadınların bireysel ve kolektif dönüşümlerini yansıtacak şekilde kurgulandı. Değerlendirme bulguları sadece e, bireysel dönüşümü değil, aynı zamanda aile içi dinamiklerden toplumsal algılara, kooperatif ürünlerinin kalitesinden pazarlama altyapısına kadar e, geniş bir yelpazeyi kapsadı. Dolayısıyla bu çıktılar hem kurum içi, e, F A O içinde öğrenmeye hem de gelece- gelecekteki stratejik e, kararlara temel teşkil etti. E, programın en çok öne çıkan etkilerinden biri kadınların karar alma mekanizmalarında daha aktif hale gelmeleriydi. Kadınlar üretim, harcama, toplantı, organizasyon ya da e, resmi ve resmi olmayan kurumlarla iletişim gibi alanlarda eskiden eşlerine ya da başkalarına danışmadan karar alamazken artık bu alanda bireysel ve kolektif inisiyatif alabilmeye başladılar. Bu, yan, bu yalnızca bireysel özgüven artışı değil, aynı zamanda yerel, yerel topluluklarda kadının sosyal statüsünün yükselmesi anlamına da gelmekteydi. Bununla birlikte program kadınların sosyal yaşama katılımını güçlendirdiği de e, keza ayrı bir bulguydu bizim için.
Özellikle daha önce sadece e, ev işiyle uğraşan kadınlar artık ev dışı sosyal de- deneyimi de fazlasıyla e, tecrübe ettiler. İlk defa şehir dışına seyahat edenler oldu. Resmi kurumlarla yüz yüze görüşmeler yapanlar oldu. Ko- kooperatif temsilcileriyle fuarlarda yer, yer alan kadınlarımız oldu. Bu da kadınların kamusal alanda daha görü- görünür hale gelmesini sağladı. Ayrıca etki analizi e, aile içi rollerin yeniden tanımlandığını da ortaya koydu. E, özellikle kadınların kazanç sağlamaya başlamasıyla birlikte eşlerinden daha fazla destek görmeye başladılar ve ev dışı faaliyetlerde e, kendi kararlarını al- aldılar ve serbest olarak hareket edebildiler. Dolayısıyla e, rollerin yavaş yavaş daha da oturduğu, kadının daha da güçlendiği bir e, sonuca, bir bulguya eriştik. Ayrı, ayrıyeten ekonomik açılda, açıdan da bakıldığında kadınlar kooperatiflerin faaliyetleri sayesinde az da olsa gelir elde etmeye başladılar. Elde ettikleri gelirleri kendi kararları çerçevesinde kullandılar. E, keza ya kendileri için, e, evleri için veya çocukların eğitim için kullandıklarını belirttiler ki bu da o ben kazanıyorum, ben harcayabiliyorum mantığını onlarda gelişmesine ve yeşermesine, yeşermesine ve gelişmesine sağladı. Bu da bizim için önemli bir bulguydu. Bizim için diğer bir bulgu ise kooperatiflerin ürün kalitesi, müşteri memnuniyeti ve erişebilirlik açısından olumlu bir algı yaratması da dikkat çekici bir husustu bizim için. Kooperatif programı sayesinde pazarlama, markalaşma, etiketleme ve soğuk zincir gibi alanlarda kooperatifler ve kadınlar önemli bir gelişim gösterdiler. E, dolayısıyla e, hani sadece e, kadınlara değil, ürünlere ve piyasa sistemlerine yönelik de e, bir bulgu karşımıza çıktı. Son olarak e, yani vurgulanması gereken önemli bir unsur da kadınların birbirine olan desteği ve dayanışmasıydı. Özellikle deprem e, sonrasında iş bizim e, destek olduğumuz bütün kooperatifler işbirliğiyle e, farklı bölgelerden deprem bölgesine ciddi bir e, destek sağlandı ve dolayısıyla e, bu, bu e, da kadınlar arasında işbirliğini ve dayanışmayı fazlasıyla e, yansıttı ve bizim için de önemli bir bulguydu.
Hı hı hı. Ee, gerçekten hani bu araştırmanın çıktıları bir kadın olarak beni de çok mutlu etmişti Fatih Bey. Tekrar ellerinize sağlık. Çok güzel e, bulgular raporlamıştık. Ve yine projenin kapanış toplantısına e, katıldığımda orada da görmüştüm kooperatif e, üyesi kadınları, yine kooperatifin başındaki e, hanımefendileri. Çok özgüvenli, gerçekten ne yaptıklarını bilen, kendilerini çok iyi ifade e, edebilen e, insanlar olduklarını gördüm. E, bu projenin katkısı kesinlikle yadsınamaz. Tekrar ellerinize sağlık diyorum. E, Ama her tabii güzel projede olduğu gibi bir takım sorunlar da e, karşımıza çıktı bu süreçte, sizinle yürüttüğünüz bu projede. E, biraz aslında bunları da sizden dinlemek isteriz. E, bu etki analizi sürecinde tabii ki ben bizzat proje yöneticisi olarak neler yaşadık, bu zorlukları nasıl aştık biliyorum ama e, sizden bunları dinleyebilir miyiz? Ne takım e, zorluklar yaşadık, bunları e, nasıl çözdük? E, XSIGHTS burada sizin için e, ne gibi bir çözüm ortaklığı yaptı?
Hı hı, tabii ki. Uygulama sürecinde karşılaştığımız en büyük zorluklardan biri bazı illerde kooperatiflerin hala gelişme aşamasında olması nedeniyle sahada etkin bir yapıya, yapılanmaya ulaşmamasıydı. Ayrıca kooperatif üyeleri ve yerel paydaşlara ulaşımda zaman zaman iletişim bilgilerine dair eksik bilgi eksiklikler oldu. Bunların yanı sıra bazı faydalanıcıların projeyi tam olarak hatırlamakta zorlanması veya veri toplama sürecine katılma konusunda çekingen davranması da sahada veri toplama sürecini yavaşlattı. XSIGHTS bu noktada oldukça esnek, çözüm odaklı ve katılımcı bir yaklaşım benimsedi. Sürekli bize irtibatta ve iletişimde olarak sahadaki kurumlarla yeniden iletişime geçip, geçmek için yeni veriler e, talep etti ve biz bu verileri sağladık ve e, tekrardan onlarla iletişime geçtiler. Süreci aksatmamak adına XSIGHTS e, örnekleme listesini dinamik bir şekilde revize etti. E, ayrıca kadınların görüşme sürecinde daha rahat edebilmesi için kadın moderatörlerin görevlendirilmesi gibi önemli hassasiyetlere de dikkat edildi. Sahada elde edilen veriler e, analitik düzeyde e, sistemli bir yaklaşımla işlendi. E, iller arası ve gruplar arası kar, karşılaştırmalar titizlikle hazırlandı. Böylece hem teknik hem de operasyonel anlamda karşılaştığımız zorluklar XSIGHTS'ın e, uzmanlığı, yaklaşımı ve e, işbirliği sayesinde verimli bir şekilde aşılmış oldu.
Çok sağ olun. Bunları duymak çok güzel sizin ağzınızdan da. Ee, Fatih Bey, aslında çok detaylı böyle güzel bir şekilde ele aldık. Ben son olarak toparlamak adına e, genel olarak hani XSIGHTS'la deneyiminizi e, böyle birkaç cümleyle anlatacak olsanız neler söylersiniz diye e, sormak istiyorum.
Evet, e, XSIGHTS ile bu süreçte yürüttüğümüz işbirliği hem metodolojik titizlik hem de saha uygulaması açısından oldukça üst düzeydeydi. Öncelikle araştırmanın tasarım aşamasına F A O ile yakın çalışmaları, değerlendirme sorularının hem proje hedeflerine hem de sahadaki gerçekliğe uygun şekilde e, dizayn edilmesini sağladı. Kullanılan veri toplama araçları, odak grup tartışmaları, e, derinlemesine mülakatlar ve masa başı analizleri programın sosyal ve ekonomik etkilerini çok boyutlu olarak ele alabilecek kapasitedeydi.
XSIGHTS ekibi sahada çalışırken özellikle kadınlarla yapılacak görüşmelerde e, kadın moderatörlerin görev almasına dikkat etti. Bu tercih kadınların kendilerini daha rahat ifade edebilmelerini sağladı ve süre, sürecin güvenilirliğini arttırdı. Ayrıca akademik geçmişi olan saha ekibi kooperatifçilik, tarımsal kalkınma ve toplumsal cinsiyet konularında bilgi sahibi kişilerden oluş, oluşuyordu ve doğru, dolayısıyla hem en doğru sorular soruldu hem de e, sahadan alınan cevaplar bağlamında e, gerçek, gerçeklikle bağlantılı bir şekilde e, veriler analiz edildi. E, veri analiz sürecinde ise kullanılan profesyonel nitel ana, analiz yazılımları sayesinde bulgular kodlanarak e, illerde ve katılımcı gruplara göre karşılaştırmalar yapıldığını gördük. Bu hem raporun bilimsel güvenilirliğini arttırdı hem de e, elde edilen sonuçların e, karar vericiler tarafından kolaylıkla anlaşılmasına ve yorumlanmasına olanak sağladı. Özellikle e, bulgular, bulguların sadece e, akademik değil, e, görsel analizler vasıtasıyla e, her kesim tarafından kolaylıkla anlaşılabilir olması vasıtasıyla e, politika yapım süreci açısından kullanışlı bir e, araç haline geldi F A O için. E, değerlendirme çıktıları ayrıca e, sadece mevcut durumu tarif et, etmekle kalmadı. Gelecek e, dönemlerde yapılması planlanan projelere de önemli bir projeksiyon sağladı. Dolayısıyla bizim için hem e, sadece etkiler ölçüm, ölçülmekle kalmadı, aynı zamanda e, ihtiyaçlar da belirlenmiş oldu. Dolayısıyla önemli bir, bu rapor bizim için e, önemli bir politika geliştirme aracı olarak kullanılmakta. Dolayısıyla e, kısacası XSIGHTS ile yürütülen bu süreçte sahaya duyarlı bir yaklaşım, güçlü bir analiz kapasitesi ve kuvvetli bir raporlama süreciyle karşılaştık. Dolayısıyla e, bizim için çok verimli, faydalı bir çalışma oldu.
Çok teşekkür ediyoruz Fatih Bey. Ee, tekrar tekrar. Ee, sizin de desteğiniz çok önemliydi bizim için. Ee, biz her ne kadar e, hızlı cevap veren yapıdaysak aynı şekilde sizden de bunun karşılığını gördük. Ve çok e, sinerjik bir şekilde projeyi tamamladık diye düşünüyorum. Tekrar sizlerin de ellerinize sağlık. Ben e, videoyu tabii kapatmadan önce buradaki e, şeyimi de e, plaketimi de <laughs> göstermek istiyorum. Bu <laughs> araştırmadan bana e, çok nazik bir şekilde gönderdikleri bir plaket vardı. Bunu da buradan böyle göstermiş ve tekrar <laughs> teşekkür etmiş olayım. E, Fatih Bey, tekrardan ağzınıza sağlık. E, vakit ayırdınız, e, geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz e, tekrardan. Varsa en son söylemek istediğiniz e, bir şey, sizi de dinleyip e, kapatabiliriz diye düşünüyorum.
Evet, e, öncelikle e, Xsight'tan çalış, Xsight'la çalışmaktan büyük memnuniyet duyduk. E, ve bu işbirliği ve e, güzel çalışma için öncelikle Xsight'a teşekkür ederiz. E, sizin de ellerinize sağlık. E, e, teşekkür ederim. Sağ olun.